Banka puanınız 1200 ile 1900 puan arasındaysa sizlere kredi danışmanlık hizmeti verebilmekteyiz. Sigorta olursa daha yüksek alırız. Sigortasızları da alabilmekteyiz. Puanı ne kadar yüksekse Sky Limit'le başlayıp tüm özel bankalardan aynı günde sizlere kredi, avans hesap, kredi kartı gibi ürünler alabiliyoruz. Başvurunuz olmasın, çok borçlanmanız olmasın. Puanınız yüksekse biz size yüksek krediyi alabiliriz. İşlemleri yüzde yapıyoruz. Her şey resmi ve faturalıdır. Oturup internetten başvuru yapmıyoruz. Hesap açmıyoruz. Onaylatıyoruz, çağırıyoruz. Şube onaylı işlemlerinizi yapıyoruz. Haricinde konut, ihtiyaç, taşıt kredisi, emekliye kredi, ipotekli kredi gibi tüm kredi hizmetlerini yapmaktayız. Lütfen takip edip beğenip danışalım. Ve işlemlerimiz yüzde olduğu için her danışabildiğiniz her işlem için bize WhatsApp'tan ulaşırsanız, Findeks raporlarınızı atarsanız, iletişim kurarsanız sizlere her şey işlemi yapabiliriz. Kredi danışmanlık bir Kredim Benim markasıdır. Kredim Benim de yasal 10 yıldır bu işi yapmaktayız. Kendim eski bankacıyım. Lütfen sonradan öğrenenlere inanmayın, kanmayın.